Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün yine başlıkta da gördüğünüz artık sizden gelen sorular iki yapıyoruz. Bu soruları bana Instagram üzerinden sizler yöneltiyorsunuz arkadaşlar. Instagram'dan gelen bu soruları cevaplıyorum ben de sizin isteğiniz üzerine. Ve bu bir seri haline geldi artık. bir, iki, üç, dört artık nereye kadar gider bilmiyorum. Yani çok bir soru almadım video için arkadaşlar. Ama yine bayağı birkaç tane sorumuz var. Hmm, hatta bazıları çok güzel sorular. Ama soruları yanıtlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki bundan hemen hemen bir ay önce bir oyun kanalı açtık. Efecan Kahraman iki adında. Burada oyun içerikleri paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, Minecraft, Brawl Stars ve farklı oyunlar paylaşacağım ilerleyen zamanlarda. Eğer siz de oyunu seviyorsanız veya oyun videosu izlemek istiyorsanız kartlara koyacağım şu anda. Kartlara koyduğum kanala gidip abone olabilirsiniz. Ee, orada da zaten birkaç tane şu an oyun videosu var. Orada da Minecraft serisine başladım arkadaşlar. Yani öyle Minecraft serisine bakabilirsiniz. Ee, ha bu arada bir de Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Onu da açıklamaya bırakacağım. Instagram adresimi takip ederek siz de böyle videolardaki sorulara dahil olabilirsiniz. Genelde bütün soruları Instagram üzerinden alıyorum. İsterseniz ilk sorudan başlayalım arkadaşlar. Hmm. Evet, buldum. dört bin saati nasıl kolay yapabileceğimizi neden anlatmadın demiş bir arkadaşımız. Onu neden anlatmadım? Anlattım aslında, videosunu çekmiştim ama iki dakika olduğu için yayınlamak istemedim. Burada anlatayım arkadaşlar. Siz bana sözünü tuttunuz, ben otuz like istemiştim, attınız. dört bin saat hızlıca yapmanız için evdeki bütün teknolojik aletleri alın arkadaşlar. Videonuza girin, izlemeye bırakın ve bunu döngüye alın. Gün boyu beş, yani şöyle söyleyeyim. Gün boyu bir telefondan yapsanız yirmi dört saat kazancınız olacak. İki telefondan kırk sekiz, telefon ve teknolojik aletleri katladıkça saatiniz daha da artacaktır. Yani denedim ama pek kullanmadım yani. YouTube ana hesabınızla yaparsanız izlenme saatini tekrar geri çekiyor arkadaşlar. <clears throat> Evet. İkinci sorumuz. Nerede bu? Heh, evet. Şu aralar yapmaktan en çok keyif aldığın şey demiş bir arkadaşımız. Bu aralar en çok yapmaktan keyif aldığım şey arkadaşlar dil ezberlemek. Almanca, İngilizce ve benzeri farklı diller yöneliyorum. Farklı dillere yöneliyorum. Ve bu dillerde konuşmaya çalışıyorum. Onları öğrenmeye çalışıyorum. Bunun dışında YouTube'a içerik üretiyorum. Ve gitar çalıyorum. Bu kadar.
Burcun demiş bir arkadaş. Burcum Oğlak Burcu'yum arkadaşlar. Oğlak Burcu'nun özelliklerini merak ediyorsanız araştırabilirsiniz. Burcum çok güzel bir burç bana göre. Ee, diğer sorumuza geçelim. Üzgün olduğunda nereye gidersin demiş bir arkadaşımız. Üzgün olduğum zaman pek bir yere gitmiyorum arkadaşlar. Genelde odama geçerim veya başka bir yere otururum tek başıma. Yalnız kalmayı isterim daha çok. Ya da Arda'yı arayıp konuşurum. Arda olmazsa annemle konuşurum. Evet, diğer sorumuz. En çok gitmek istediğin yer veya yerler demiş bir arkadaşımız. Türkiye'de gitmek istediğim çoğu yere gittim zaten arkadaşlar. Yani Türkiye'de şu an gitmek istediğim pek bir yer kalmadı. Ama yurt dışı odaklı konuşacak olursak yurt dışında Kanada'ya gitmek istiyorum. İsviçre'ye gitmek istiyorum ve Amerika'ya gitmek istiyorum. Bunun dışında şu anlık başka gitmek istediğim bir yer yok. Belki Paris olabilir. Evet, diğer sorumuz. Enstrüman çalabiliyor musun demiş bir arkadaşımız. Hani enstrüman bir tane çalabiliyorum arkadaşlar. O da gitar. Ee, önceden kursuna gidiyordum. Gitar çalabiliyorum. Evet, diğer sorumuz. Gece karanlığında arabada gezmek arkadaşlar. Çok seviyorum. Veyahut da gece seyahati ışıkların altında. Onun dışında gezmeye gitmek, sinemaya gitmek, arkadaşlarımla eğlenmek ve bunun gibi farklı farklı fobiler var. Arda ile aynı evde mi yaşıyorsunuz? Evet, kritik sorumuza geldik. Arkadaşlar, Arda ile aynı evde mi yaşıyorsunuz algısı şöyle oluşmuş sizde galiba. Yani birkaç arkadaşın yazdığını da gördükten sonra bunu düşündüm. Ee, Arda bize geldiğinde videolardaki akış biraz daha farklı oluyor veyahut da yorumlar biraz daha farklı oluyor dikkat ettiyseniz. Arda bize geldiğinde hemen hemen üç, iki üç ay civarı kalır arkadaşlar. Yani aynı evde yaşamıyoruz şu anlık. İleride düşünüyoruz ama. Ee, Arda'yla yani aynı evde mi yaşıyorsunuz algısı onlardan dolayı çıktı. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Belki ileride. İleride olursa paylaşırım sizlerle. Bu sorunun ardından şunu yazmışlar bir de. Arda ile aynı evde yaşamıyorsanız şu an montajları kim yapıyor? Bir iki gün önce attığım telefon videosu için yazılmış galiba. Şu an montajları ben yapıyorum arkadaşlar. Bir montajım yok. Ben yapıyorum. Önceden Arda yapıyordu buradayken. Ama şu an montajları ben yapıyorum. Tek başıma ilgileniyorum hepsiyle. Ee, küçük fotoğrafı, videonun içeriğini bulmak, e, video içeriğini hazırlamak, montaj yapmak. Tabi bu da video ak-, video atmamı aksatıyor açıkçası.
Diğer soru, telefonu neden dördüncü kattan fırlattın demiş bir arkadaşımız. Telefon, zaten videoyu izleyenler görmüştür. Videoda da dediğim gibi telefon kullanılmıyordu arkadaşlar. Kullanılmadığı için ne yapabilirim dedim. Zaten atacaktım çöpe. Ama dedim bir içerik çıkabilir belki dedim. Öyle bir video çektim. <laughs> Bu soru çok komik arkadaşlar. Ne demiş arkadaşımız? Telefonu neden bantlayarak atıyorsun? Zaten o telefona bir şey olmaz o zaman demiş. Telefonu neden bantlayarak attım? Aslında bantlayarak atmasam telefon dağılacaktı. Bunu hepimiz biliyoruz. Zaten şu kulak mesafesinden düşününce de dağılmıştı telefon. Ama neden bantlayarak attım? Aşağıya attığımda çok fazla dağılacaktı telefon ve apartman önü olduğu için cam kırığı falan toplamak bayağı uğraştıracaktı. Ama bence öyle de daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Evet, diğer sorumuz, YouTube'dan hiç para kazandın mı demiş bir arkadaşımız. YouTube'dan iki bin on altı tarihinde arkadaşlar tam tamına kırk dolar kazanmıştım. O zaman dolar beş liraydı, yani iki yüz lira, iki yüz lira bir bütçe kazanmıştım. Nasıl kazandım bu parayı? O zamanlar YouTube'da para kazanma özelliği bütün kanallar için açıktı arkadaşlar. Ben de kazanmıştım öyle reklamlardan. kırk dolar gibi bir meblağ kazandım ama onu da şu an çekemedim zaten, duruyor hala. Evet, diğer sorumuz, yine klasik sorulara döndük. Büyük ihtimal bu arkadaşlar beni tanımayan arkadaşlar. Yaşın kaç demişler. Yaşım on beş arkadaşlar. Evet, ilerideki hayalimdeki meslek demişler arkadaşlar. Hayalimde şu an üç meslek var. Doktorluk, mimarlık ya da mühendislik düşünüyorum. Üçünden biri olursa çok iyi olur. YouTube'u meslek olarak görmüyorum. YouTube'u daha çok hobi olarak görüyorum arkadaşlar. Ee, diğer bir soru. Sevgilin var mı demişler. Sevgilim yok arkadaşlar. Ee, onun yanına bir de şey eklemiş. Hiç aşık oldun mu daha önce demiş. Yok, hiç aşık olmadım daha önce arkadaşlar. Evet. Sorularımıza burada veda ediyoruz. Sorularımız bitti. Eğer siz de böyle videoda sorularınızı yanıtlanmasını istiyorsanız aşağıya bıraktığım, tam aşağıya açıklamaya bıraktığım Instagram hesabımdan beni takip ederek siz de bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. Zaten bu bir seri olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş artık nereye kadar gider bilmiyorum. Bu arada oyun kanalıma bakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.